Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi karşımızda komikçiler var ve ben varım. Bu sefer kameralı video var çünkü komikçiler tepki vereceğiz. Sizin de beni görebilmeniz açısından, açısından kamera koydum. Bu tabii ki cezası, cezalı olacak. Ee, yanında bir çay kaşığı. Kamera inşallah güzel çekiyordur ve bir de ev acılı çemen var. Şimdi ilk başta ben arkadaşlar cezayı limon yapmayı düşündüm ama ben limonu seven bir insanım. Limonu seven bir insan olduğum için de bunun bir ceza olacağını düşünmedim. O yüzden sevmediğim şey acı. Acıyı koymak istedim. Çok uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Bu arada eğer dişlerim gözükürse yerim. Bu komik değil bak, video durdurmak istemiyorum da bu vallahi billahi komik değil. Adamın ne yaptınız da komik olan şey burada adamın geri yapmaya devam etmesi. Videoya devam edelim.
Günleri, ayları, yılları say. Bir tek seni sevdim, o karardaydım.
Özür dilerim. Allah belanı versin, bilerek yapmıyorum. Adam dayını tutuyor, tut, adam dayı tutuyor, tutuyor. At, vallahi konuşuyor. Adam dayı bakın. Şu bu sayılmaz. Şurada bir tane adam dayı tutuyor. Dayı ittiriyorlar. Dayı adamın boğazından tutup yere vuruyor. Manyak bir düğün ortamı. Yiyeceğiz artık, ne yapalım. Kokusu bu kadar aldım. Uza yanıyorum. Acıdan bir insan değilim. <coughs> Devam edelim. Arkadaki müzik ne ya?
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı.
Aynı oturuyorlar.
Neden?
Neden? Bunu biliyorum.
Sordum.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Hızlı Mübarek iki. Bunu ben birini biliyordum da ikisini bilmiyordum.
Boğazım yanıyor, genzim.
seksen dokuz, doksan, doksan iki. Bir kolda durursun. Aha. Ah, parmaklarına durursun.
Oha.
Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha maşallah.
Bu arada böyle yapıyorum da ağzımı temizliyorum yani dilimle aralara giren dişlerim oralara girmeyelim, ben gülmüyorum.
Maşallah. İlhan dostun görmesin.
Ben tutarlar zannettim adamın sürekli neyse.
Geçenlerde
Ahmet diye bağırıyor adam ya. Abi bu arada yorumlara yazın, başka ceza istiyorsanız, yani cezayı değiştirmemi istiyorsanız yazın. Yani ben bu videoları bir de ilk kez görüyor sayılabilirim. De, bunu niye açmıyorum? Heh. Bunlar çok gülüm büyük alacağım. Şöyle, nasıl görünüyor kameradan bilmiyorum. Devam.
Bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi.
Ben ilk hafta giymedim.
Ben de ilk hafta giymedim.
Bunu biliyorum.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Tahmin, tahmin ediyorum. Ayağıyla mı yapacak, ne yapacak ki ama? Aynen. Bak dedim. Bilindik bunları koyuyorlar.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş,
Neymiş kopya çekmişim. Çektin mi?
Çektin mi?
Çektim abi. Ha, bunu ablam bana hep söylerdi.
Kız arkadaşım nerede benim?
Ananın amında. Ananın amında kız arkadaşım.
Eee şeyindeymiş işte aslında.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Lan ben de geleyim la.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ben, en sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum.
Yani.
Telefonun değeri yaklaşık üç bin lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Ba anana babana da mı acımıyorsun?
Abi küfür etmeyin.
Sen sen.
Ben bu adamı biliyorum ya. Bu adamı ben çok seviyorum, Fenerbahçeli. Ben Fenerbahçeliyim bu arada.
Sanki
<laughs>
On tane şey söylüyor.
Dokuzu yalan, biri şüpheli.
Biri de şüpheli.
Hepsini biliyorum.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
İnanamam.
Urfa sana küsmüş.
Çok iyi olmuş ama anam avradını sikeyim. Ayağını amına koymuşsun avradını sikeyim hocası.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
Sizin güzel yapmışsınız.
Çok güzel yapmışsın. O kadar fazla iyi yapmışsın.
Ameliyat yapmışsın.
La bak bana el artistlik ama sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Ben çocuğu muyum? Yine şey ben kaşımızda burada şey kaş, neyse hadi bakalım. Azaldı lan. Bu sefer çok girmediğim için az alıyorum. Nice. F P S oyunu oynayan ben. Bir ateş ederim. Valorant.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah Türkçü gel.
Ananı sikeyim.
Ah Türkçü.
Anne.
Bilerek
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor. Kemal. Pardon.
Kendine müzisyen.
İsa Müzik kutsa.
Göt oldu. Yazın duştan çıkınca. Kışın duştan Bu gülüm sayılıyor mu? Ya siz yani sayılıyor diyeceksiniz. Ama zaten çok gülmedim abi. Neyse ceza bu artık. Yine. Genizim yanıyor bu arada, ben geniz hasta, genizetim var benim.
Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben. Güzel.
Oğlum bundaki...
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin? Terbiyesiz.
Komik değil. Kanzani kanzani bizlik başı.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif, uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum.
Ne?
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 Ne? Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Ne biliyorum ben?
Benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Yüz ifadesi. Dikkat et.
İkiden altıya çıkar.
Evet.
Ne oldu? Ebeğin amı oldu. Ne diyorsun lan?
<laughs> Yalandan güldüğümü düşünebilirsiniz ama ben çok gülmediğim zaman ü diye gülebilirim. Buna gülmedim, çok gülmedim çünkü yukarıda zaten spoiler vermişler. Vermezler. Eğer vermemiş olsalardı yani ben çok da gülmem aslında, böyle videoda böyle ölü gibi durmak istemiyorum. O yüzden böyle arada yani ağzımı açık tutuyorum ki gülebileyim. Yoksa ben gülen bir insan değilim. Video bozulmasın.
Bunu ellerim hep pis oldu. Kamera nasıl çekiyor beni, güzel çekiyor. Hırsız olduğumu düşünerek tüm mağazada beni takip eden kasiyer ödeme yaparken ben. Elimin haline bak. Bitti. O zaman şahsen yanıyorum. Bu videodan sonra size söz veriyorum, su içmeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ellerinizi <laughs> kirlenin. Bay bay.